Öykü kitabını okur musun? Yüzlük olması için hangisine bakacağız? Ertuş bunu sen sormuştun. Sen söyle şefim. Hamza sen söyle. Bunu sen sordun. Nasıl yapacağız?
400 kaç? 60.
Tamam. Peki.
Ben yapmışım.
Tamam.
Yanlış yaptım. Hocam bura mı?
6, 7, 8, 9.
Önce çöz, yazarsın birazdan. Hamza yap.
Bu
Ne? 230.
6, 7, 8, 9 oluyor.
Emin misin?
Azra.
Bu yeşiller olur mu?
Hadi bakayım.
I, E, I,
İ, Lale, İ. Aşağıdaki çocuklar nasıl bir eğitim alıyorsa, nelerle uğraşıyorlarsa, neler öğreniyorlarsa aynısını yapmaya çalıştım. O fırsat eşitliğini yapmaya çalıştım aslında. Okulun bütün fiziki şartlarını elimizden geldiğince düzeltmeye çalıştık. Ondan sonra okulumuzda kullanmadığımız bir sınıf vardı öğrenci sayısı az olduğu için. O sınıfı tamamen çocukların oyun oynayabileceği, yemek yiyebilecekleri, yorulduklarında 5 dakikada olsa dinlenebilecekleri bir alana çevirmeye çalıştık. Şöyle duvarlarını süsledik, yere halılar serdik, minderler attık çocuklar oynasın diye. Zeka oyunlarını koyduk oraya, kitaplarımızı koyduk oturabilsinler diye. Orada masalarımız var, bir kitap köşemiz var, kitaplığımız var. Çocuklarla orada oturuyoruz, oyun oynuyoruz. Yeri geliyor kitap okuyoruz. Tiki. Tiki. D. Evet. Aferin sana. Böyle de şey oldu da alttan destekleyeceğiz artık.
4-3. Allah Allah.
Senin de burada boşlukların var. Şuraları doldur bakalım. Şuralara da yapıştıralım. Şöyle. Boşluklarını ben sürüyorum. Şuralar. Oralar boş kalmış. Oraları doldurabilirsin. Hadi. Sürdüğümüz yerlere koyalım. Yapıştırıcımız kurumasın.